Dicleliler, sizi bu mutlu gününüzde rahatsız ediyoruz ama bizim de görevimizi yapmamız gerek.
Ne oldu memur bey? Hayrola? Durum nedir?
Mualla Hanım siz misiniz?
Evet benim. Ben Deniz, emekli kimya öğretmeni Mualla Dicleli. Buyurun.
Hakkınızda ihbar var Mualla Hanım. Bizimle savcılığa geleceksiniz.
Bir dakika, bir dakika. Ne ihbarı?
Savcı Bey gerekli açıklamayı yapar.
Nereden çıktı bu?
Hakime teyze ne oldu? Niye geldi polis?
Önemli bir şey yok. İşleri varmış, halledip gidecekler.
Anne ne oluyor? Ya oğlumu kimlere emanet ediyoruz biz ya? Ya bu şimdi?
Dur şimdi oğlum, dur. Öğreniriz. Dur, sakin ol.
Buyurun Mualla Hanım, gidelim.
Öyle hiçbir yere götüremezsiniz. Hangi gerekçeyle götürüyorsunuz?
Hanımefendi, bize sadece Mualla Dicleli'nin savcılığa götürülmesi talimatı verildi.
Hem de direkt savcılığa gidiyoruz, öyle mi?
Hakkında ciddi bir ihbar var. Buyurun gidelim hanımefendi.
Memur bey bir açıklama yapar mısınız? Yani ne ihbarı bu? Kimin ihbarı?
Savcı Bey gerekli açıklamayı yapar.
Bakın ben Anadolu Adliyesi 2. Aile Mahkemesi Hakimi Nazan Topluca. Tamam mı? Şimdi ne sebeple götürdüğünüzü açıklar mısınız? Yani illa aratacaksınız savcıyı bana, öyle mi?
Koskoca hakime savcıyı mı arasın canım?
Hakim Hanım, bize sadece hanımefendiyi götürme talimatı verildi.
Yok, ben savcıyı arayacağım bize çünkü bilgi vermiyorsunuz siz. Öznur, neredesin? Telefonumu getirir misin lütfen?
Öznur.
Mualla Dicleli'nin oğlu Behram Dicleli'yi öldürüp gömdüğü ihbar edilmiş.
Ne?
Bir dakika. Teyzem oğlunu öldürmüş, sonra da gömmüş. Öyle mi? Siz ne dediğinizin farkında mısınız memur bey? Behram bitkisel hayatta ve şu an İsviçre'de bir klinikte tedavi görüyor.
Orasını bilemeyeceğim. Bu ihbar yapıldıktan sonra savcılık derhal...
Bakın ben size şöyle anlatayım o zaman. Muhtemelen bize düşman olan biri ortaya böyle bir iftira atarak bizim bu mutlu günümüzü mahvetmek istiyor. Tamam mı? İsterseniz şöyle yapalım teyze. Sen İsviçre'deki kliniği ara, hatta görüntülü ara ki memur beyler de Behram'ı bir görsün.
Evet, evet teyzeciğim, lütfen arar mısın?
Ara.
Hadi.
Direkt savcıyla mı görüşeceğiz? Hadi gidelim o zaman.
Teyze saçmalama, ne gitmesi Allah'ını seversen. Böyle asılsız bir ihbar yüzünden bu mutlu günü berbat mı edelim?
Asılsız değil oğlum.
BEHRAM öldü. Ben de gömdüm. Ne?
Ne yaptın?
Behram zaten sona gelmişti. Birdenbire gidiverdi. Kuş gibi uçtu. Ben de defnettim oğlumu.
İnanamıyorum sana teyze.
Bunu nasıl yaparsın ya?
İyi, biz hemen bir an evvel gidelim, ifademizi verip gelelim. Daha nikah kutlayacağız, yemeklerimiz var, sürprizlerimiz var. Siz eğlenmenize bakın. Ben hemen gidip geleceğim. Hadi.
Hocam.
Yok bir şey.
Kadın cenazesini kıldırmadan gömmüş çocuğu. Ya kusura bakmayın size de böyle şey yaptık ama.
Öznur.
Oğlum, özür dilerim ama gitmem lazım.
Ne bu? Öldü mü? Öldü mü? Ben ölen birinden mi boşandım ben? Gömdü mü Behram'ı, söylemedi mi?
Ali hadi. Hadi abicim hadi topla eşyalarını. Tamam canı da al. Hadi gidiyoruz.
Nereye?
Bizim eve. Bu manyak kadının evinde yaşamayacaksın herhalde değil mi? Hadi hadi.
Şimdi evlendim ben.
Boşanırsın. Annem hemen yarın davayı açar.
Zaten hakime şu olayı anlatsan yeter.
Hadi, hadi, hadi.
Bir dur, bir dur gelme üstüme, bir ne olduğunu anlayalım. Bir dur, bir şey isteme benden, bir dur.
Sakin olun, sakin.
Ya anne, anne kadın oğlunu gömmüş.
Bayağı bildiğin gömmüş ya. Hala ne diyor bu?
Ozancığım tamam, sakin olmamız lazım oğlum. Haklı oğlum yani yapma gözünü seveyim bir anlayalım önce.
Ya kahramanla ne ilgisi var ayrıca?
Belki var, bilmiyoruz ki. Belki de var.
Ozan sen görmedin mi? Çocuk da bilmiyor işte, burada öğrendi.
Ha sen kalacaksın bu evde yani.
Sen niye beni anlamıyorsun ya? Ya Can burada, ben evlendim, gidemem. Niye anlamıyor beni?
Ya hala ne diyorsun?
Sakin ol.
Hala ne diyorsun ya?
Ozan oğlum haklı, Can var. Dur oğlum.
Anne.
Uyudu mu? Yedi mi bir şeyler?
Evet yedirdim bir şeyler. Annesi nerede kaldı acaba?
Çalışıyorlar yavrum.
Arayalım mı anne? Hem dayıma da haber verelim.
Çocuğum niye arayalım dayını şimdi? Çalışıyor insanlar.
Uyudu mu Öykü?
Uyudu. Can uyudu mu?
Uyudu.
Güzide Hanım, ben 5 dakikaya hazırlarım sofrayı, hep beraber yeriz.
Yok yok, sağ olun, teşekkürler, biz yemeyiz.
Siz bilirsiniz. Oylum bir ihtiyacım var mı?
Yok, sağ ol.
Peki.
Anne Mualla'nın Behram'ın öldüğünü niye sakladığını anlayamıyorum ya. Ayrıca kadın inkar da etmedi. Evet öldü. Ben de gömdüm dedi.
Yavrum, BEHRAM öldü ya. Nikah düşer yani, oylumla Behram'ın nikahı sonlanır. Oylum kaçar diye.
Kaçıp gelseydi oylumdan. Niye evlendiyse kahramanla.
Sevdiğim için evlendim ben kahramanla.
Ya öyle yapma Allah aşkına ya. Kahramanı seviyor olamazsın herhalde.
Niye? Kahraman sevilecek biri değil mi?
Ya of, senin kimi sevdiğini bilmiyoruz sanki.
Kolay sanıyorsun değil mi Ozan? Kolay sanıyorsun böyle bir hayatı. Sürekli oğlunun kaçırılmasını, sürekli ağlamasını, sürekli mutsuz olmasını sen kolay sanıyorsun.
Tamam, tamam kızım.
Sen Mualla'dan mı korkuyorsun?
Sen beni niye anlamıyorsun hiç?
Korkacak bir şey yok oğlum. Ayrıca o kadın oğlunun öldüğünü senden korktuğu için gizlemiş.
Ozan.
Sen benim ne yaşadığımın farkında mısın? Neler geçirdim ben?
Oylum. Kapatın şu konuyu.
Ya kusura bakma artık ya.
Kapatın.
Gerçekten anlamıyorum seni. Anne hadi. Hadi artık. Hadi lütfen. Lütfen. Gidebilir miyiz artık?
Nereye gidiyor?
Niye burada hala oturuyoruz? Hadi.
Oğlum, oylumu yalnız bırakacağız.
Hadi gidelim. O da gelsin.
Tamam anne, yok gerçekten gidin.
Olmaz kızım, benim içime sinmez burada yapayalnız seni. Bırakamam.
Anneciğim hadi lütfen.
Tamam anne, kızın haline bak. Ben de Can'ın yanına çıkacağım zaten bak.
Anneciğim.
Tamam Ozan, tamam hadi kalk al şu çocuğu. Al hadi telefon.